beni bekle. Aba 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 aba. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Erdoğan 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 Ay Erdoğan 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 bu köydeki her şey daşadır. Babanın daşaları sesli bir şekilde imha olduktan sonra her şey böyle. Abi abi. Abi bu ne ya? Hadi yemeği ye. O kuş sakın sikinamına soğuma dışarıla. La la bu <laughs> Anladın mı lan? Rıspi. <laughs> Ama dede ben bunu orospuluklarımda bakmak istiyorum. Bu çok... Sen orospuluğun ne ki pipi çalmak. <laughs> ya dedim bakayım please please lütfen Am seni ama Ne ama adam? Bir bok yapamazsın ha Bokunu Boku... yağlayayım Onu bırak Ben yine bamya hastaya gidiyorum ha <laughs> <laughs> Düşünmediğim hiç bittes Sen hiç gelmediğin avizon babadan miras da akıllı senden takılırken Üç çizgi gibi o çıtırtı ne la? Birinin daşa mı çatladı hele? Ne oluyor la aşağıda ya? <laughs> Tanrım neyse ben yukarı <laughs> ananı sikiyim. Biri anayı osurdu amına koyayım. <laughs> o zaman şimdi beni biri takip ediyor. Abi bana bak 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 görmedim bizi görmedi işte. Sus Hadi sus gelmem. yakalanacağız. Seni ya, yüzünden yakalanacağız ya görmedim be bizi görmedi. Anam var mı kurdan etkiler. Şimdi sağ var sol var orta var şimdi ben şunu sola doğru sağa doğru gidiyorum ama aslında orta ama giriyorum ah nereye gitti bu nereye gitti bu piç herif amına gitmiştir bir dur sakin ol bak sana gidelim? yol önereceğim bir ya sağa bir sol ama bana sağ gibi geliyor bence sağa gideceğim. hayır amına. soldan gideceğiz hayır niye senin solda aşağım var diye sus mi? çabuk gel peşimden tombalak Benim şey solda aşağım koptu diye sırf soldan gidiyor ben solda aşağımı hissetmiyorum mesela. Ama ne çocukları bak. Bamya hasta burada mısın? Ah kızım. Hediye. Kız sen misin? Evet. Ben bir burada mı? Ondan almaya geldim. Ay inanamadım sana. Gözlerin aynı babanın gözleri. Ah. Ah, teşekkür ederim. Bamya Kız. Saçın başında aynı anan. Ya bamya burada mı ana? Kız dur azıcık konuşuyoruz. Bamya ha soya takmışsın. Aşık mı oldun kız olma yoksa? Geri zekalı kadın ne alaka? <laughs> ne o kuş ne öyle elinde o daşak kuşu değil mi? Evet daşak kuşu benim oldum. Bamya ee, Buradaki kırlar da çok olur bundan biliyor musun? Evet biliyorum ama. Ne oldu ona? Ya şey bir, bir su kovaladı da. <laughs> Aa, ağlama kız ağlama dur. Gel nene ne gösterelim gel. Ay tamam mavyosan. Ne e, nene nene sana ehmet tuturdum. Al, kokla. Nene, önümde gizli gizli 31 mi çekiyorsunuz? Ya nene başlamayın nene. Hmm. Kör baba nenenin önünde 31 çalı çekerken iyiydi onlar. Nene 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 sana hediye kızı getirdim. Nene? Hediye mi? Aa ah, hediye bildim. Peter Pan sürekli hikayelerinde hadiye yazıyordu. Ya ama ben bamya hızlı. Ana çocuk çocuk gel bakalım. Siz gel bir misiniz? kucaklaşalım sağ. Siz kör Ne kadar pürüksüzsün. Aynen yarak gibi, gibi kafa. Gibi yarak kılları gibi saçlar. Yarak kılları gibi omuzlar. Sik gibi taş yaklar. <laughs> çok ellerim ben de. Bu kadar yaşlardayız. Ay. Tabii gidebiliriz. Çok elledik. Nene, Bizim zamanımızda var mıydı prizler? Hepsi sertti. Ama benim aletlerim var. Onları vardı dokunma. Hangi aletler? Bak taşak <laughs> taşak kuşu getirdim. Oh çok yumuşak. Wow ilk defa yumuşak bir şey elliyorum. tebe tebe nene senin gözlerin kreni ne oldu? <laughs> ah tabii ki de her zaman gözleri böyle. <laughs> <Sürekli Nene>. gözlerim böyle. <laughs> <lazım>. nene. <laughs> <laughs> Bu kuşu iyileştirmemiz lazım. <laughs> Ay, bir kere onun için bir tane. Bam ya bulman gerekiyor yavrum. Haydi dışarı çıkıp da bam ya bul yavrum. Ne Dur, yani, bamya bam ya suyu buluyorsun? Al bakalım. Hayır bam ya bulacaksın yavrum. Bildiğin bam ya. Ya tamam. Sike benzeyen şey başı sona Ne Gömdesi yalan gelir. Uyumaya gidiyorum yavrum. Ben... Ana burada tamak çanak çeyiz verir. Bak bam ya böyle kokuyor. Bu azgın bam ya diyelim. Ay bu ne be? İşte bamyalar böyle kokuyor. Ben bunu bütün gün içiyorum. Hoşuma da gitti. Tövbe tövbe. Tat alıyorum ben. Tat tat. Tadı kralını aldım ben. Nine herhalde ölümden mi döndü ne? Ne ölümü la? Ne diyorsun sen la? Sen anlamazsın. Bak ne edin. diyorsun la? Ne diyorsun la sen? Ne ne lan ne ne? Azıcık cehennem. Ay iyi, bak bizim hasoyu bulmak lazım. Ama bu vam yedi ya. Azgın daşak. Azgın daşak sen <laughs> de. Ben bu hayvanı koklatalım da bizim hasonun donunu. Sana hasoyu buluversin yaylalarda yavrum. Dur, dur hele getiriyorum kokulu donunu. Koklu şeyini getiriyorum. Peki bekliyorum. Ama, evet, evet. ama. kilodunu koklatmayın. Onun kilodunu elli kez boşaldı. Bilmiyorsun hasa <laughs> çok boşalıyor. Kilodunda <laughs> beyaz beyaz boşalım suları var. O Dur anne. Çok... Ne? Dur anne azma dur. dur. Kayın baba. Kayın babam bana mesaj yolluyor. Kayın babam. Alın bunu kuşu. Heh yavrum şu donu koklatalım da. Ee? Aa, tamam. Heh, gel aşağı kokla yavrum. Ee? Hadi yavrum bul hemen hasoyu. Tamam. Hadi koş kızım. Az kızım koş. Hadi bekle az kızım Bir Bir sınıf başkanı bize çok kızacak. Küçük kaltak senin yüzünden kaybetti koç oci. Ya sus o balak şey. ama koyayım. Senin yüzünden kaybettim. Doğru değil mi? Dur. Hediye geliyor. Arkadaşlık. Hadi bulalım. Gel gel. Sidikli hediye Bunu geliyor. satayım. Takip edelim şunu. Bunu tecavüz etmek daha eğlenceli olur. Ya sus Allah aşkına. Hasayı bulacağız. Ve onu birbirine başka nasıl söyleyeceğiz? Ananı sikeyim. Orada bir şeyler mi var? Amcuklar var. Birinci zorla. Küçük orası. Görmüyor musun? Oradalar var ama ne koy? Ne? Orada mı? Neyse. Ah yine bu sincap konuştu. Aa. O sincapın ama ne koyayım? Bir daha konuşma. Yarra. Ya çekin şuradan be. Pompalak. Ya pomba deyip durma. Sen ananı koyayım. Aslında şak beni bekle. Ananı sikeyim. He diye. Aslında şak. Ben Aslında başlam. Ananı sikeyim. Haydi her ye haydi gel buraya haydi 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 gel bakayım gel bakayım sen efendim banmış Hasan banmış sen beni nasıl buldun bakayım sen beni nasıl buldun ben şey, burada ev tamir ettim anne annene gittim seni sordum ve e, de, seni Bu, sen ya bunu hayır asla bunu koklamayız <laughs> izin bunu asla almam köpeği ama koklattırdı Bu sen ne bir şey boşalım <laughs> var içinde görme bu bir sürü bok var sen bunu eline sürüyorsun pislik Sok Ama annem dedi, dedi bana. Orospu, orospu, orospu. Sensin oros bu gerizek al çocuğu. Ebe ebe Ben ev inşa ediyordum yavrum. Ah. Evet. O, o ne? Gördün mü? Ben nasıl evet. ne oldu, onu sikiyim. Ne oluyor onu gördüm ah. Çok sessiz ol. Sessiz konuş tamam Onu kıstırmamız lazım. İzle izle. Nasıl yapacağız ah dur ben daşakla hallederim onu. daşak ne yapacak oğlum daşak dur sen dur azı daşak koş Ama oğlum gitmeyin elinde ah şu aptal köpek Çekil şuradan çekil <laughs> Ay. Ay çekil. Ay çekil. Ay azdı bu azdı. ah Seni ah ah çekil. Aa, bir şey dedi sanki bana. <laughs> Aaaa, korkuyorum aaaa. <laughs> Aa, korkuyorum. Aa. pis göbek pis. Aa. Aferin azgın daşa <laughs> yavru. <gülüyor> Çok güzel yarrak gibi uçurdular onu. Aferin azgın daşa. Haso haso benim bir kuşum vardı. Kuşum mu? Evet. Nasıl kuşum vardı? Sen kız değil miydin ya? Yeni mi taktık? Ya soğuk. Yanlış anlıyorsun. Kırda bir tane daşşak kuşu bulduk. Aa daşşak kuşu hem evet. Onlardan çok fazla oluyor. Yaralandı. Onu senin babaannene götürdü. greniye. Eyvah babaanneme vermeseydin o kuş var ya bir saate ölü bulunur ha. Bana bir yol çiz. Bamya bulmamız gerekiyor. Bak. Şöyle bir daşşak gibi bir şey çizdim ben. Şuraya gidelim böyle. Altından tutacaksın ters çevireceksin yavaşça ısıracaksın. Ondan sonra ya hayır yola anlatma bana. Sonra yerde yeah bamya bulacaksın. Yerde yeah bamyayı bulduktan sonra bir güzel aldığını bazına sıçacaksın. Dubai çikolataları ne oldu? Dağlarda görünce ananın amına sokacaksın. Ah bu yoldan doğru gidelim kestirmeden. <laughs> Gel. Ah. Ah. ah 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 duramıyorum ah. Ah, ah. duramıyorum ah. Ah zincir köyüne uçacağım ah. ah. Allah, <laughs> Ne oluyor lan daşa? Ne oldu lan daşa? <laughs> adam sandı daşa. Alımsa değil daşa. Haydi nem çiğ daşa mı patladı? Git göster bakayım. Git göster bakayım. Aman çıkıyor. Hep ananızın onu. Allah Allah bir parça bitten sonra bir güzel kayalar kaynıyor <laughs> kaynıyor kaynıyor. <laughs> sikiş. Aa, sikiş sokuş saplayış. Ananızın. Aso dur buradayım. Ulan nereden geliyor bunun sesi? Amına koyayım. Haso beni al. Ananın namı gibi bir dağaya gelmişim zaten. Bu ne amına koyayım? Ananın namı gibi bir dağ. Ananın namı. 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 Ananın çok çok canım yedi ya. Dur bekle seni çıkaracağım şimdi. Buradan orospuluk sikimi de aşağıma uzatacağım. Kocaman bamyamı 35 santim itfaiye <laughs> borusu gibi <laughs> ana borusu var. Ah, bir işe yarasın. Ah. Yani boruyu uzatacağım. Ah dur dur ben birazcık çıkayım dur. Çık çık çık, çık, çık. Ay. E, her şeyi ben yapıyorum. Oğlum çabuk çıkacaksın. Ama ne yapayım ben ne yapayım? Uzatayım, Yardım alayım. et elini uzat. Tamam al. Ah. Bugün, bugün, elini veren yarın götünü verir. Haydi bakalım. Ay ya. ya. iyi İyi ki çıktım valla orada ön kadar ölüme gideceksin sandım. Ay ah, ah, ah. Aklını kullan bir her seferinde bir yere uçuyorsun atlıyorsun gibi çok kaygan. <laughs> her, <laughs> her, yere kayıyorsun adamlara kayıyorsun maraya kayıyorsun karıya kayıyorsun yeter artık. Ah ha. hassa, oh, teşekkür ederim. Yaram da şu an patladı artık seni kurtarmaktan yaram kırıldı. Saçım beyazladı. Yeter lan yaramın kılları <gülüyor> beyazlaştı. <gülüyor> tamam tamam özür dilerim. Ah. Hadi gel Ergen seni. Hadi şu bamyeyi bulalım artık. Kuşum hasta kuşum. Ne yani, taktın kuşa tamam bamya bulalım. Benim bamya olmaz bu arada asla. Ah, ah, kuş kuş kuş. Aşk. Ah, ah, ah. <laughs> ah, nerededir nerededir ki? Bilmiyorum. <laughs> ee, bu değil. Neden o değil? <gülüyor> <gülüyor> Onun kokusu böyle değil. Ah. On kokusu yarak taşak gibi olacak böyle azgın taşak gibi. Aa buldum buldum. Ne <laughs> Hadi gidelim hemen hadi, gidelim. Hadi hadi hadi, hadi gidelim gidelim. Bak burada daha fazla oylan zenci köyündeki çocuk. Oh, oh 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 oh. zenci köyü. Ay ne? Yani zenci köyünden kurtulduk. Aa geldiniz mi kız? Ne olmuş? Ah yarra ama benzeyen kuş benim anamın avına girdi. Kaynay kaynay kaynay. Hemen kaynatalım ya. Hemen ilacı yapalım ama. Oruç vakti, oruç buluk vakti. Burada kuş şimdi anan amına sokacağım buş buş amına sokayım. Bak bunu yaparken böyle konuşmak lazım. Bak biz soğuk bir çıkar, Bir soğuk bir çıkar. Çok eğlenceli değil mi? Oh. Gerçekten bana güzel bir anımı hatırlattı. Şimdi haydi bakalım. Hadi içirelim içirelim. Kırda. <laughs> İçiyor içiyor, Don, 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 er, İyileşecek mi? İyileşecek, iyileşecek. Ananın gibi kaynıyor, kaynıyor, koş kaynıyor. Erdoğan, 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 Erdoğ Erdoğan, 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 Erdoğ Erdoğan, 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 Oh yeah, oh yeah, oh, ah, ah, <laughs> Dur ah, nene dur çok tamam. Çok güzel bir an. Ay nenemin ne oldu? <laughs> oh, translate, oh. translate. Böyle Ay nene ne oluyor sen? Doğru, Yine grenileştin. Erdoğan, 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 Erdoğan. Yine grenileştin sen. Ben her zaman böyleyim. Bazen korkuyorum. Bazen trans oluyorum. Bazen azlıyorum. Bazen oruçluğa başvuruyorum. Şimdi bu kremi kuşuna sür assın. <laughs> performans <laughs> krem. Tamam. Cinsellik performans arttırıcı öttürücü krem. Samsun'da yayınlanmıştır. Tamam tamam. Yuvada yapacağım ona. Tamam yuvada yapın. Haydi ah, bakalım. dedem merak etmiştir biz gidelim. <gülüyor> <gülüyor> dede, Aa, dede. Aman almadım, ne yaptın lan? Bak iyileşti. Işte. Aa, çok değerli bir daşak kuşu olmuş. Evet yumuşacık. Ay, ona yuva yapacağım. Ah. Hmm, çok güzel. Ah, pipi gibi yuva yapacağım pipi. Bu al bakalım. Ay. Her şeyi yap şimdi. Aman da sokarsın. Ay bak yuvası var. Erdoğan, Erdoğan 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 Beslen beslen bebeğim. Erdoğan Erdoğan Erdoğan, Erdoğan. No, bah yeter. Bu kadar çok ötmesin kuş. Sineğiyle öteceğim lan bu. Sikerim bu kuşu. Tamam. Çoğaltırım. Tamam dedi tamam. Odamı Odama ah, git. Çoğalmak istiyorum. Eyvah aklına çoğalma düştü kuş. Afetlendim. Ya kuş. Çok amaçlıyorum. Sus bakayım sus bakayım yaramaz. Ah şirk dedem geldi şirk sus. Şirk beni Dedem geldi sus. Aman ha koy. Böyle kuş mu olur? Bu nasıl kuş? Tamam Ötü tamam be, dur. dede tamam uyuyoruz. Yine zaten. benim kuşum bile bu kadar ötmüyor. Bu kuş nasıl bu kadar ötüyor? <laughs> ya dede güldür be. Bir de her gün ben prezervatör kullanıyorum. Hadi iyi geceler dede. İyi geceler ama bu kuşu bir gün dışarı yollayacaksın anladın? Anladın amına koyim. I'm not going to do this. I'm not going to do this.